Çam mı kozalaktan, kozalak mı çamdan? Ot mu tohumdan, tohum mu ottan? Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Boşa kafanı yorma, hepsi haktan. Hak la ilahe illallah. Bundan önceki Çam mı kozalaktan, kozalak mı çamdan adlı eserimde bu şekilde söylemiştim. Şimdi bu eserimde de su döngüsünü anlatacağım. Yani içtiğimiz su, kullandığımız su, bahçe suladığımız su çok önemli. Yani su olmazsa hayat olmaz. Bu su döngüsünde yani önce buharlaşma olup gökyüzüne mi çıkıyor, oradan yağmur olup aşağı iniyor, aşağıdan yerin altında birikip tekrar yeryüzüne pınar ve göl olarak çıkıyor ve biz kullanıyoruz. Bunun hangisi önce hangisi sonra ne fark eder? Bir, bir şey fark eder mi? Hep beraber bir kulak verelim inşallah. Yerin bağrından doğar göller, pınarlar. Akar denizleri doldurur sular. Dolup taşar ummanlar, okyanuslar. Isınınca göğe yükselir buharlar. Bismillah, Sübhanallah.
Atmosferde soğuk havayla buluşunca su buharı, Biiznillah yar yağmur karı. Yer altında suların iddiharı besler yeryüzündeki gölleri, pınarları. Barekallah, elhamdülillah. Kıracı bu döngü bu şekilde sürer gider. Hangisi önce, hangisi sonra ne fark eder? Kudret-i ilahi yoktan var eder. Kudret-i ilahi külli şeye kadirdir. Ol deyince her şey oluverir.
Allah ol der, her şey oluverir. Bismillah, Allahu Ekber.